Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde ülkemizde hayat olan beşinci ünitemize giriş yapacağız. Bu dersimizde yönetim birimlerini, yöneticileri, ülkemizin yönetim şeklini öğreneceğiz. Hazırsanız dersimize geçelim. Yerel yönetim birimlerine bakacak olursak, nasıl ki ülkemizi Cumhurbaşkanı ve bakanlar yönetmekteyse, bizim mahallemizi ve köyümüzde muhtar yönetiyor. Mahallemizi ve köyümüzü kim yönetiyormuş? Muhtar yönetiyor. Peki ilçemizi kim yönetiyor? İlçemizi de kaymakam ve belediye başkanı yönetiyor. İlimizi kim yönetiyor? İlimize bakacak olursak da ilimizi vali ve belediye başkanları yönetmektedir. Şimdi çocuklar, ne dedik? Mahallemizi ve köyümüzü muhtar, ilçemizi kaymakam ve belediye başkanı, ilimizi de vali ve belediye başkanı yönetmektedir. Aşağıdaki görselde de valiyi, kaymakamı, belediye başkanı ve muhtarı görmekteyiz. Az önce yerel yönetim neydi? Onu öğrendik çocuklar. Neydi yerel yönetim? Mahalle veya köy, ilçe ve ilimizin yönetimine biz yerel yönetimler diyoruz. Yerel yöneticilerden muhtar ve belediye başkanını seçimlerle iş başına geliyorken kaymakam ve valileri bakanlar kurulu atıyor. Kaymakam ve valileri kim atıyormuş? Bakanlar kurulu. Muhtar ve belediye başkanları nasıl iş başına geliyormuş? Seçimle. Şimdi çocuklar, yerel yöneticilerin görev ve sorumluluklarını biz kanunlarla belirliyorlar. Yerel yöneticilerin görev ve sorumluluklarını kanunlarla belirleniyor. Ülkemizde illeri valiler yönetirken ilçeleri kaymakam yönetiyor. Valiler kanunların uygulanmasını sağlıyor ve ilin güvenliğinden vali sorumludur. Kaymakam ise ilçede hükümeti temsil etmektedir. Kaymakam neyi temsil ediyormuş? Hükümeti temsil ediyor. Bir ilin en yetkili yöneticisi vali, bir ilçenin en yetkili yöneticisi ise kaymakamdır. Şimdi belediye başkanları ve muhtarın görevlerine bakalım. Şimdi belediye başkanları şehirlerin belediyecilik işlerini yönetiyorlar. Belediyecilik işleri ne demek? İl, ilçe ve benzeri yerleşim yerlerinde yaşayan insanlara su, yol, aydınlatma, temizlik ve esnaf denetimi gibi hizmetler veren biz teşkilata belediye diyoruz. Belediyeleri yönetenlere ise belediye başkanları diyoruz.
Şimdi köylere ve mahallelere bakacak olursak, köyler ve mahalleler yönetim bakımından ilçeye bağlı oluyorlar. Köy ve mahalleyi kim yönetiyordu? Muhtar yönetiyordu, değil mi? Muhtarlar köy veya mahallenin sorunlarını belirliyor ve bu sorunları çözüme kavuşturmaya çalışıyor. Buradaki görselde de gördüğünüz gibi kaldırımları, yolları belediyeler yapmakta. Yani insanların daha verimli, daha güzel ve daha kolay ulaşımını sağlamak için, yaşamlarını kolaylaştırmak için bir takım işler yapıyorlar. Bu tabloyu inceleyecek olursak, yöneticilerimiz kimler çocuklar? Vali, kaymakam, belediye başkanı ve muhtar. Bunların görev yerlerinde göreve gelmeleri nasıl oluyor ve kendi görevleri neler, onlara bakacağız. Şimdi çocuklar, vali neredeydi? İlde. Kaymakam ilçede, belediye başkanı il ve ilçede, muhtar ise mahalle ve köyden sorumluydu. Şimdi bunların göreve gelme şekilleri nasıl? Vali ve kaymakam atama yoluyla, belediye başkanı ve muhtar seçim yoluyla geliyor. Görevlerine bakacak olursak, vali ve kaymakamın görevleri aynı. Eğitim, sağlık ve güvenlik gibi şeylerden sorumludur. Belediye başkanı yol, su, temizlik ve benzeri durumlardan sorumludur. Muhtar ise sorunları çözme odaklıdır. Geldik Cumhuriyet ile birlikte neler olmuş, yurdumuz için neler gelişmiş, neler yaşanmış, ne yenilikler olmuş onlara bakalım. Şimdi çocuklar, Cumhuriyet kurulmadan önce yurdumuzu düşmanlar işgal etmişti. Ve yurdumuzu kurtarmak için Mustafa Kemal Atatürk ve Türk milleti birçok zorlukla mücadele etmiştiler. Kurtuluş Savaşı kazanılarak yurdumuz düşmanlardan tekrar kurtarılmış oldu. Ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Cumhuriyet ilan edilmiş oldu. Ne zaman ilan edilmiş Cumhuriyet? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte. Bizim ilk Cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal olmuştur. Yani Atatürk bizim ilk Cumhurbaşkanımızdır. Devletimizin adı Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ülkemizin yönetim şekli ise Cumhuriyettir. Şimdi Cumhuriyet ne demek ona bakalım. Cumhuriyet, halkın kendisini yönetecek kişileri oy vererek seçmesidir. Ne demekmiş Cumhuriyet? Halkın kendisini yönetecek kişileri oy vererek seçmesidir. Seçilen Cumhurbaşkanı ve milletvekilleri kendisine oy veren kişiler adına devleti yönetiyorlar. Seçimler belirli sürelerde yenileniyor.
Böylece halk kendi kendisini yönetmiş oluyor. Halk belirli kişilere oy veriyor, onları seçiyor, başa geçiriyor, devleti yönetmesini sağlıyor. Böylece kendi kendini de yönetmiş oluyor. Şimdi çocuklar, Cumhuriyet demokrasiye dayanan bir yönetim biçimidir. E, Cumhuriyet yönetimi ile birlikte halkımız birçok demokratik hak ve özgürlüğe böylelikle sahip olmuş oldu. Demokrasilerde bütün insanlar kanun önünde eşittir. Demokrasilerde bütün insanlar neymiş? Kanun önünde eşitler. Hiçbir insana ırk, ailesi, dini ve benzeri nedenlerden dolayı ayrıcalık tanımaz. Cumhuriyet yönetimi ile birlikte birçok bize yenilikler yapılmıştır. Şimdi onlara bakalım. Cumhuriyetin getirdiği yenilikler nelermiş? Sırayla madde madde onlara şimdi bakıyoruz. Öncelikle kadınlara seçme ve seçilme hakkı verildi. Önceden kadınlara seçme ve seçilme hakkı yoktu. Cumhuriyetten sonra kadınlara seçme ve seçilme hakkı geldi. Arap alfabesi kaldırılarak yerine bugün kullandığımız Latin alfabesi getirildi. Önceden Arap alfabesi kullanılıyordu. Şimdi ise Latin alfabesi var. Giyim kuşamda yenilikler oldu. Mesela fes falan o tarz şeyler Osmanlı zamanından kalan birçok şey kaldırıldı. Şapka kanunu geldi. Onun gibi birçok giyimde yenilikler gelmiş oldu. Başka ne geldi? Kadın erkek eşitliği sağlandı. Kadın ve erkek kanun önünde artık eşit oldu. Daha sonra takvim ve saat ve ölçüler yeniden düzenlendi. Şimdi santimetre, metre diyoruz ya da takvimimiz farklı. Saatlerde düzenlemeler geldi. Daha sonra başka nelerde gelmiş? Seyahat etme, mülk edinme ve yerleşim hakkı getirildi. Din ve vicdan hürriyeti getirildi. Yani dinini herkes kendi özgürlüğüyle yaşayabilme hakkı geldi. Hristiyan Hristiyan olarak, Müslüman Müslüman olarak o şekilde hürriyet geldi. Ve basın hürriyeti geldi. Tüm insanlar öğrenim görme hakkına kavuştu. Önceden kız çocuklarına bu öğrenim görme hakkı verilmiyordu. Şimdi kadın ve erkek eşitliği olduktan sonra öğrenim hakkı da verildi. Kız çocuklarımız da artık daha çok okumaya, daha çok bilime, her şeye yönelmeye başladılar. Ve böylelikle dersimizin sonuna geldik çocuklar. Tekrarlarınızı yapıyorsunuz, testlerinizi çözüyorsunuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.